Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de plaketlerini almak üzere Güneyce Çay Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Abbas Karataş'ı ve plaketlerini takdim etmek üzere Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Öğretim Üyesi Sayın Profesör Doktor Engin Dinç hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet. Ben de benim başım ağrıdı.
Ne kadar boy var ya.
Onu dedim işte. Bir hocanın kızıymış.
Ne iş yapıyor?
Hocanın kızıymış. Ne bileyim.
Engin Hoca kadar var.
Evet, tam manken herif. Voleybolcu mu acaba? Öyle bir hali var. Pardon.
Sayın hocalarımıza tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Son olarak plaketlerini almak üzere Sürmene Deniz Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcısı Sayın Doçent Doktor Sercan Erol ve plaketlerini takdim etmek üzere Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü Muhasebe Finansman Anabilim Dalı Başkanı Sayın Profesör